Merhabalar, BEŞTE IKI kanalına hoş geldiniz. Bu hafta diğer videolardan farklı olarak film incelemesi yapacağız. Arkadaşım Burak ile 2024 yapımı Monkey Man adlı bir filmi inceleyeceğiz. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Bülent, merhaba.
Merhaba. Monkey Man filmi biraz intikam, biraz Hint mitolojisinden ele alınarak yapılmış ve güzel bir filmdi. Bayağı etkilendim. Zaten baktığımızda filmin konusunda hemen göze çarpan Dev Patel isimli biri. Hem yönetmen, hem oyuncu, hem senarist, hem de baş karakter. Büyülenmemek elde değil. Bütün emeği kendisinde yani öyle söyleyebilirim. Filmi izlemeyenler mutlaka filmi izlesinler. Bir intikam filmi olarak düşünmeyin. Biraz daha tarihsel olarak, biraz daha toplumsal, din, bütün hepsini harmanlanmış bir şekilde karşımıza çıkmış 2024 yapımı Monkey Man. Evet Burak, siz neler düşünüyorsunuz bu filmle ilgili?
Öncelikle Dev Patel'in ilk filmi olması ve bu kadar büyük başarı elde etmesi biraz şaşırttı. Biz ilk izlediğimizde de açıkçası bilmiyorduk yönetmenin ne olduğunu. Daha sonradan öğrendik. Şeylerden bahsettiler mesela film çekildiği aşamalarda çeşitli zorluklar, sahnelerin ağırlığından da dolayı. Mesela ilk setin başında eli kırılmış. 9 ay boyunca kırık eline işte çivi geçirerek bütün filmi tamamlamaya çalışmışlar. Belli ki bir motivasyonu var Dev Patel'in, bir isteği de var. Başarılı koreografileri de bulunuyor. Yani genel olarak hoşuma gitti film açıkçası.
Yani benim de hoşuma gitti. Gerçekten de hikaye ve film aksiyon bakımından aynı John Wick gibi böyle ona da benzetmişler. Ben açıkçası son dakikalara doğru gerilimin yüksek tavan yaptığı bölümlerde, sahnelerde yani o John Wick havasını hissettim. O intikam duygusunu hissettim. Ama şöyle bir durum var. Benim eleştireceğim konu şu. Filmin ilk dakikalarında biraz motivasyonu bize bahsetmedi aslında. Yani aslında biraz yavaş gitti. Durağan gitti. Yani ilk başta ne olduğunu anlamadık. Yani ne için, ne oluyor, ne yapıyor. İlk sahnede ringde mesela. Sonrasında bir pozisyona girmeye çalışıyor.
Yavaştan spoiler uyarısı verip filmin konusuna dalalım istersen. Film genel olarak benim dediğim gibi hoşuma gitti. Birçok sahne arasındaki bağlantı yerinde oturmuş. Karakteri hissedebiliyoruz doğrudan. Acı çeken bir karakter. Biz sürekli karakter gelişimini de filmin başından sonuna kadar inceleyebiliyoruz. Baş düşmanıyla olan ilişkisi gerekse işte bu kendi yaptığı geceleri sokak dövüşündeki becerisi vesaire.
Ateş.
Bu dönüşümü başından sonuna hissedebiliyoruz. Bu açıdan başarılı buldum açıkçası. Ufak tefek sıkıntılar vardı. Bunlar bazen fazla da göze battı. Yani filmin başını daha çok o açıdan senin de dediğin gibi eleştirebilirim. Ama diğer mesela intikam filmlerinden farklı olarak burada toplumsal yapıyor en azından, yani her ne kadar eleştirsem de başında değiniyor. O kısımlar biraz daha hoşuma gitti.
Evet, yani konusu bakımından güzel. Ben en çok beğendiğim taraf aslında dediğim gibi bu görselliği çok güzel yedirmiş yönetmen hem oyuncu kendisi. Koreografiler harikaydı. O dövüş sahnesinde falan. Bazı sahnelerde tek çekimlerle yapılmış. Hatta bazen imkansızlıkları da anlattı. Bir başka videoda kendisi buna değiniyor zaten. Merdiven sahnelerinde birinci bakış kamerasıyla yapılmış. Çünkü o alanlar dar olduğu için ve asansör sahnelerinde de o şekilde zaten. Alt çekim, üst çekim böyle kameramanlık da aslında güzel burada. Yani yönetmenlik açısından da çok zengin bir film. Çok da güzel başarmış bunu. Dekor, kostüm zaten 10 numara. Işık aynı şekilde. Yani gerçekten de yani onu hissedebiliyoruz. Zaten derinlemesine inince zaten bu filme intikam almak sanki bizim de almamız gerekiyor o filmde. Yani ana karakterle bütünleşiyoruz.
Sürekli insanı bir merak içinde bırakıyor film aynı zamanda. Çünkü geçmişe yönelik göndermeler ve ortadan başladığı için film acaba öncesinde ne oldu diye bir merak içinde oluyoruz. Daha sonrasında tamamlanıyor bu. Baş karakterle olan ilişkisi ve işte içeri sızma, daha sonra intikam aşaması yerinde olmuş. Bunun dışında mitolojiye değindiği konular ve bunun filmin bir bütün içinde sahne sahne aralıklarla sürekli hatırlatılması. Bu Hanuman'ın hikayesi mesela başından sonuna aralıklarla bize gösteriliyor. Dönüşüm aşaması, intikam aşaması vesaire. Daha sonra işte bu yardım eden kesimler, Alfa denilen adamın yardımı vesaire filme renk katıyor açıkçası.
Yani ben de öyle düşünüyorum. Mitolojik konusunda çok güzel değinilmiş. Kök salmalar, ağaç gösterisi, işte bu elimizdeki çizgilerin birinci kök, ikinci kök vesaire. Ve bunun filme yine bağlantısı var. Elindeki yanıklar filmin sonunda zaten anlıyoruz zaten neden olduğunu. Böyle bir aslında şey oluş, bir başlangıç var böyle yok oluştan yeniden doğmak gibi aslında.
Evet.
O geçmişinde yaşadıkları olayları, yani hüzünlü acı olayı tekrardan bundan kurtulmaya arıyor aslında baktığımızda film.
Bunu dilediği için başta çocuklukta geçirdiği tam bu Hanuman efsanesini dinlerken geçirdiği elim olay neticesinde ona ulaşma çabası, onun gibi intikam alma isteği çocukluktan beri var ki işte sokak dövüşlerinde maymun maskesiyle çıkıyor mesela. Oralar falan mesela tutarlı geldi. Ayrıca şey de sevdim filmde mesela sürekli bir aksiyon içinde değiliz. Aralıklarla sakin sahneler daha çok var. İzleyiciye nefes alma imkanı da tanıyor. Dolayısıyla mesela John Wick'te sürekli bir aksiyon hali içinde olduğu için bir süre sonra insan yoruluyor izlemekten. Ama burada gayet yerinde kullanılmış.
Aynen öyle. Yani aksiyon filmlerinde dediğimiz gibi insanı yorar. Burada her iki tarafa da eşit bir şekilde Filmde göstermiş. Ne bizi yoruyor ne de gereksiz ayrıntılarda yer vermiyor. Bu konuda çok güzel. Ayrıntı çekimlerinde zaten hep böyle ufak bir ayrıntıyı kaçırmaman gerekiyor bu filmde mesela. Çünkü sonrasında o ipler birbirini bağlıyor.
Burada yine bir toplumsal soruna da değiniyor ufaktan. Yani şehrin içindeki ve dışlanan insanlar ve ötekiler ve şehrin üst kesimi, otelde VIP odalarında yaşayan, işte akla hayale gelmeyecek şeyler yapan, kötülükler yapan ve belli yıkıma ortak olan insanlar bir zıtlık oluşturulmuş. Ama daha sonradan ufak ufak azaltılıyor gibi yani. O vurgu daha ön plana da çıkabilirdi. O şeyin tercihi, Dev Patel'in tercihi olmuş biraz da.
Evet, yani burada zaten dini çok açıkça göstermişler. Özellikle Baba Şahti'nin burada asıl filmde en kötü karakter o diyebiliriz. Dini kullanarak aslında insanları sömürüyor da bir bakıma. Gücü elinde tutuyor. Polisler, iktidarı, bütün üst kesimi elinde toplamış bir adam. Yani aslında kendisi bildiğin tanrıymış gibi öyle göstermiş.
Evet, filmin spoiler olacak tekrardan. Filmin sonunda en tepede helikopter almaya gelecek adamı. Yani burada da bir de en büyük düşman. Çünkü asıl düşman gördüğü kişiyi alt etmiş, başarmış. Hatta görece daha da rahat başarmış. O dönüşüm evresini geçirdikten sonra. Ama onun üstünde senin dediğin gibi Baba Şahti karakteri vardı mesela. Yani burada asıl düşmanı bulmak için bir girişim oluyor.
Bir arayış gibi diyebiliriz aslında. Yani burada zaten siyaseti dinle karıştırırsın. Bir güç var elinde ve bunu kullanıyor. İnsanlara acımıyor. Baktığında aslında sanki iyiymiş gibi böyle bir gösteriliyor ama değil.
Peki karakterin dönüşümü hoşuna gitti mi?
Bayağı hoşuma gitti. <laughs> Böyle John Wick oldu zaten. Millet harcadı yani. Aslında benim çok merak ettiğim şey şu. İzleyenler bilir. O kadar dayak sahnesinde yüzünde hiçbir şekilde bir iz ve darbe göremedim. Hemen iyileşiyordu. Yani onu ben anlayamadım. Yani maymun adam dedik ama yani harbiden insan değil mi bilemedim artık. İz hemen geçiyordu. Hatta diğer sahnesinde bir vurulma sahnesinde mumla falan kendisini iyileştiriyorlardı. Bir tarikat mıydı, grup muydu öyle söyleyeyim. Onlar ona yardım ediyordu. Gücü intikamdan aldı böyle. Zayıfsan yok olursun. Eğer güçlüysen hayatta kalırsın. Bence karakter dönüşümü mükemmeldi. Zirveye oynar. Ama dediğim gibi işte en başında biraz pasif kaldı diyebiliriz. Çok yavaş başladı. Sonrasında durumu kurtardı.
Böyle olması da açıkçası daha hoş olmuş. Tam dönüşüm sahnesinin öncesinde bu alfa denilen şey açıklıyor işte Parvati ve Shiva, bağlılık ve yıkım arasındaki ilişki. Filmin başından beri şey kuruluyor aslında. Ağaç, ağacın kökleri, işte yol, Mesela el detayı çok önemliydi. Filmin başından beri kuruluyor. İlk baştaki hikayelerde işte ağacın köklerinden. Daha sonra ağacın köklerindeki zehirli halüsinatif maddeyi çekip kendini aşması. Efsanedeki gibi Hanuman gibi aydınlık gelmesi içine.
Kalp gözünün açılması diyebiliriz yani.
Açılıştan sonra zaten karakter dönüşümüne yavaş yavaş başlıyor. Şey de hoşuma gitti açıkçası, mesela o dönüşümü oldu dendikten sonra mesela ilk kum torbasına vurduğu zaman yine eski güçsüz haliyle vuruyor. Hala yani dönüşüm başlasa da aynı yerinde. Daha sonra çalışarak, giderek antrenmanları arttırarak ve kendini daha da zorlayarak bu dönüşümü üst seviyeye çıkarıyor. Tabii ki burada şeyin etkisi de var. Bu kaldığı tapınakta çalgı çalan bir kişinin ona ritim tutması ve onun sayesinde işte ritimle beraber daha güçlü vurması, çevresinden destek görmesinin de etkisi var aynı zamanda. Dönüşüm başarıyla gerçekleşiyor.
Evet, yani filmde harbiden ana karakterle bütünleşiyoruz. Yani filmin sonunda bunları haklaması gerekiyordu yani, öyle söyleyeyim. Yani çünkü motivasyonu biz izleyicilerle aynı oluyor. Bir intikam var, geçmişte yaşanılan bir olay var ve korkunç bir olay. Bilinçaltına yerleşmiş çocukken ve bunu güzel de yansıtmış.
Ya ufak tefek eleştireceğim yerler de var açıkçası. Ya filmin başında mesela halkın içinde bulunduğu konumda nasıl oluyor da o sahneleri daha sonra görmüyoruz? 0-1 havasında gibi başlıyor böyle. Mesela cüzdan, soygun, takip işleri daha sonradan tamamen göz önünden kaçılıyor. Tamam, belli bir para vererek yaptı, yaptırdı vesaire ama daha sonra bu bağlantılarını hiç kullanamıyor ana karakter. En zor durumunda bile.
Evet, hatta bir diğer bir sahnede de kendi oradaki bir arkadaşı var. Alfonso'ydu herhalde. Ana karakteri ararken bu kameralarda görünüyor ama bununla ilgili bir detay vermiyorlar sonrasında. Yakalandı mı ya da başka bir şey oldu mu falan. Burası bir açık kalıyor. İntikam alacağımız asıl başka bir karaktere mi yoğunlaşıldı? Onu es geçtiler mi onu bilmiyorum ama bu şekilde bir boşluk var. Ara ara bir boşluklar var böyle. Ama dediğim gibi filmi çok etkiler mi? Etkilemeyebilir. Ama bizim gibi işte dikkatli izleyiciler içerisinde bu fark edilebiliyor.
Karakterin bu intikam işine tam olarak neden başlamaya karar verdiği de biraz muğlak kalmış gibi. Neden bir anda dövüşürken işte belli bir şeyler gelişirken bir anda bu yaşında mesela intikam almaya çalışıyor? Daha önce ya da daha sonra neden olmadı? Kopuş noktası neydi? Onu da merak ettim açıkçası ben.
Evet, yani zamanını mı bekledi bilmiyorum. Bir çocukluk evresi var. Hatta filmde ormanda büyüdüğünü söylüyor ana karakterin. İşte sonra ringlere çıkıyor. Maymun maskesiyle dövüşlere katılıyor. Ama hepsinde kaybediyor. Yani bir normalde baktığımızda her filmde bir ana karakter kazanır aslında. Bir dayak yemez. Bir çaresizliğini görmeyiz ama burada onu görebiliyoruz. Bir şeyin arayışında.
Hep bir şeylere çıkmanın peşindeydi ana karakter. Hep bir yükselmenin peşindeydi. Arkadaşı Alfonso'yla birlikte bir güç işine giriyor. Yeni yerler görmeye başlıyor. O diğer kötü karakterlerle karşılaşması için. Yani öncesinde neden olmadı bu konum yani? Neden yapmadı da şimdi aklına geldi? Yani burası benim için de bir boşluk oldu yani.
Öyle. Onun dışında eleştireceğim bir şey yok. İlk filmi sonuçta. Daha da iyi filmler yapacak gibi duruyor.
Evet, başarılı.
O zaman yavaş yavaş kapanış yapalım istersen. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz, izlediğiniz için. Kanalımıza eğer beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Hepinize mutlu günler dilerim.
Teşekkürler Burak. Bize destek olmak için kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. İlk sahnede şeyi de gördüm bak. Dövüş sahnesini gösteriyor diyor. Herkesten var diyor. Müslüman, Hristiyan şey. Ama aslında bizim taptığımız şey diyor Hint rupisi diyor. Yani paraya tapıyorlar.